I set that some white.
Programdan önce tuval inceltilmiş beyazla kaplanmıştı.
I'm going to start out with a small amount of Indian yellow.
Yani şu anda ıslak, kaygan ve başlamaya hazır.
Tiniest little bit. Just tap a little bit onto the brush.
Bugün ilk olarak Kızılderili sarısını kullanacağım.
And let's go right up in here in the sky and just let a little tiny bit of that play around just here and there.
Bu boyadan çok az bir miktarda alıyorum. Fırçayı paletin üstüne küçük küçük darbelerle dolduruyorum.
Put that in first.
Bu
Just little spots of it.
boyayla gökyüzü yapmaya başlayacağım.
Maybe a little down here. I'm going to have a little water in this painting, so we'll put a little tiny bit right in there.
Evet, burada küçük bir sarı alan oluşturuyorum.
Then without cleaning the brush, I'm going to go right into a small amount of alizarin crimson.
Evet, bizim için bu hoş bir fon oldu. Şimdi de fırçayı temizlemeden bir parça fes kırmızısı aldım.
Just tap the brush and leave that Indian yellow on the brush.
Palet üzerinde küçük darbelerle karıştırıyorum.
It makes a pretty color. Let's go back.
I'm on the mission, the powers have called me away. I'm on the time to carry the colors again. My motivation and oath I sworn to defend, to win the honor of
Merhabalar. Bugün kolonoskopi işlemiyle birlikteyiz. Bizim rutin işlemlerimizden bir tanesi aslında bu kolonoskopi.
coming back home again. No explanation will matter after we begin. I'm not the dark destroyer that's buried within my true vocation, and now my unfortunate friend. You will discover a war you're unable to win. I'll have you know that I become indestructible. Determination that is incorruptible. From the Amazon of terror to the Hulk, annihilation will be unavoidable. Every broken enemy will know that they're opponent that be invincible. Take a last look around while you're alive. I'm an indestructible master of war. Another reason, another cause for me to fight. Another fuse uncovered now for me to light. My dedication to all that I sworn to protect. I carry out my orders without a regret. My declaration embedded deep under my skin, a permanent reminder of how it began. No hesitation when I am commanded to strike. You need to know that you're in for the fight of your life. You will be shown how I become indestructible. Determination
Kolonoskopi nedir, niye yapıyoruz isterseniz ondan kısaca bahsedeyim ben size.
Evet abi şimdi ne yapıyoruz?
Sen
Bu mevzuyu nasıl çözüyoruz? Bir şekilde çözeceğiz yani.
Sesin kesildi. Bir daha söyler misin?
Bu mevzuyu diyorum bir şekilde çözeceğiz ne yapıp edip. Yani böyle olmasını istemiyorum ben. Çünkü
Yani bu mevzuyu çözelim derken yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Dün Oğuz arkadaş PM'den de yazdı.
evet.
Yani ilk başta kimin ne hatalar yaptığını önce konuşmak. Yani sanki ben server'a başladığından beri arkadaşa cephe almışım da onun üstüne oynamışım da küfürler etmişim de sanki yani hani bu şekilde aksettiriyor ama böyle bir durum söz konusu değil. Yani dün PM'den de onun anasına sövdüğümüze dair iddialarda bulundu. Ben de bir tane bile KSC olmayacağını söyledim.
Evet.
Çünkü ben PM'den zaten kimseye sövmem.
Evet. Yani
Ama onun bize karşı ettiği küfürlerin 50 tane şahit getirebilirim.
genç bir çocuk. Heyecanlı bir çocuk. Orada toplum içinde şimdi bütün parti söverken belki şey yapmış olabilir. Sövmüş olabilir. Genç bir çocuk. Heyecanlı bir çocuk. Orada toplum içinde şimdi bütün parti söverken belki şey yapmış olabilir. Sövmüş olabilir. Genç bir çocuk. Heyecanlı bir çocuk. Orada toplum içinde şimdi bütün parti söverken şimdi şöyle
ben, dur bir dakika ya. Ben size niye küfür ettiğimi söyleyeyim ilk önce. Sizin klanda Ersel diye birisi var. Bana Human'dan bir PM geldi. Bu Özko'nun Özkabi senin anana, bacına, sülalene hepsi sana küfür ediyor. Senin annenin ismini veriyorlar falan filan muhabbeti döndü.
Me a the nutter, me badder than the bad boy call the Darth Vader. Lock off the Jedi where you call Skywalker. In a one school them call me troublemaker. Badder than the Predator and the Terminator. Better than the Gargan and the Dandada. Say who try a thing, them head going butter. Me tell you Jason status of them run the border.
genç bir çocuk. Heyecanlı bir çocuk. Orada toplum içinde şimdi bütün parti söverken belki şey yapmış olabilir. Sövmüş olabilir.
Aşağıdan da işte ismini falan yazıyor. O yüzden bu şey oldu. Anladın mı? Normalde ben seninle ne muhabbetim vardır, ne bir şeyim vardır.
Yani bunun
Ben seni hiç tanımıyordum bile. Bir de forumda öyle muhabbetler gördüm. İşte yok Showking şöyle, Showking böyle muhabbeti gördüm. Size niye küfür ettiğimi söyleyeyim ilk önce. Sizin klanda Ersel diye birisi var.
Bana Human'dan bir PM geldi. Bu Özkononoskabi senin anana bacına sülalene hepsi sana küfür ediyor. Senin annenin ismini veriyorlar falan filan muhabbeti döndü.
Konuş dayı.
Mesela benim bak Emir'le hiçbir muhabbetim yok. Hiç hiç. Yani adam bana gelmiş üstünde tepeni float atıyor. O hergeller dediğin çocuk Sergen Neymin, biz bunlarla 12 senedir beraber oynuyoruz. O hergeller dediğin çocuk Sergen Neymin, biz bunlarla 12 senedir beraber oynuyoruz. O hergeller dediğin çocuk Sergen Neymin, biz bunlarla 12 senedir beraber oynuyoruz. O hergeller dediğin çocuk Sergen.
Genç bir çocuk. Heyecanlı bir çocuk. Orada toplum içinde şimdi bütün parti söverken belki şey yapmış olabilir. Sövmüş olabilir. Genç bir çocuk. Heyecanlı bir çocuk. Orada yani böyle olmasını istemiyorum ben.
If I ain't got you, I'm nothing. 'Cause there's no deeper love than what we're feeling. There's no deeper love, oh baby. 'Cause there's no deeper love than what we're feeling. There's no deeper love.
Abi ben sadece
I can't be without you. I'm in way too deep and I'm drowning in devotion. I'm lost, can't find a new emotion that's ever enough. And you can't deny it's real, 'cause there's no deeper love.
Yani böyle olmasını istemiyorum ben.
Biz bu işlemi kolonoskop dediğimiz bu aletimizle yapmaktayız. Bir elimle ucunu kumanda ederken diğer elimle de bir takım hareketler gerçekleştirebiliyoruz.